Neyzen Tevfik. Bu ismi duyunca aklınıza ne geliyor? Bir yanda inanılmaz bir deha, diğer yanda ise tam bir serseri. Peki, nasıl olur da bu iki zıt kutup tek bir bedende buluşur? İşte bugün bu inanılmaz hayat hikayesinin derinliklerine dalacağız. Düşünün, bir yanda öyle bir adam var ki, neyini eline aldığı zaman akan sular duruyor. Sultanların, cumhurbaşkanlarının, paşaların huzurunda sanatını konuşturuyor, dönemin en büyük müzisyenleriyle sahneye çıkıyor ve yeteneğiyle herkesi kendine hayran bırakıyor. Gerçek bir usta, bir virtüöz. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Aynı adam kendisine sunulan o konakları, o evleri reddedip evim dediği yere gidiyor. Neresi mi orası? Şehrin sokakları. Evet, kaldırımlar, medreseler ve hatta, evet, bazen akıl hastaneleri. İşte bütün hikayenin kilit sorusu da bu. Sanatıyla en tepedekilere ulaşabilen bir dahi, neden eline geçen her şeyi ama her şeyi elinin tersiyle itip mutlak bir hiçlik içinde yaşamayı seçer ki? Gelin bu sorunun cevabını onun hayatının ta kendisinde arayalım. Hadi her şeyin başladığı yere gidelim. Neyzen'in o inanılmaz dehasının ve bir ömür boyu sürecek olan o büyük mücadelelerinin tohumlarının atıldığı ilk yıllarına. Her şey 1879'da o güzelim Bodrum'da başlıyor. Küçücük bir çocuk daha 7 yaşındayken bir ney sesi duyuyor ve işte o an hayatının rotası belli oluyor. O ses ruhuna işliyor. Ama sanki kaderin bir oyunu gibi bu muazzam yeteneğin yanına 1893'te geçirdiği ilk sara nöbetiyle ömür boyu taşıyacağı bir de gölge düşüyor. Ve bu ikilemin tam ortasında henüz 16 yaşındayken ilk şiirini yayımlıyor. Görüyorsunuz değil mi? Müzik, hastalık ve isyan. Üçü de hayatına çok erken giriyor. Peki, içindeki bu isyan dışarıya nasıl yansıyor? İşte şimdi onun o meşhur kimliğine, yani otoriteye kafa tutan o korkusuz hiciv ustası yönüne bakacağız. Neyzen'in edebiyattaki yerini anlamak için bu karşılaştırma çok önemli. Bakın, Türk edebiyatında hiciv denince akla iki dev isim gelir: Nefi ve Eşref. İşte Neyzen Tevfik onlardan sonra gelen üçüncü büyük usta kabul ediliyor. Yani o sadece neyiyle değil, kalemiyle de adeta bir kılıç ustasıydı. E tabii bu kadar keskin bir dilin bir bedeli olacaktı, değil mi? Güç sahiplerinden tutun da toplumdaki ikiyüzlülüklere kadar kimseye lafını esirgemiyordu. Haliyle Osmanlı yönetimi de peşini bırakmıyor. Defalarca tutuklanıyor, zulümden kaçmak için Mısır'da yaşamak zorunda kalıyor. Hatta iş o noktaya geliyor ki bir yazısı yüzünden hakkında idam fermanı çıkarılıyor. Şaka gibi değil mi? İdam. Öyle ki en yakın dostlarına bile iğnelemekten geri durmuyordu. Ve işte şimdi en başta sorduğumuz o büyük soruya geliyoruz. Neden bu hayat? Bu seçimin arkasındaki felsefe neydi? Gelin o merkezi paradoksu birlikte çözelim.
Aslında her şeyi kendi sözleri o kadar güzel özetliyor ki, diyor ki, hayatımda iki şeye sahip olamadım, para ve uşak. Bu bir şikayet değil, bu bir beyan. Maddi zenginlikten ve statüden ömür boyu süren bilinçli bir kopuş. Onun bütün felsefesini tek bir kelimeyle özetleyebiliriz: hiç. Bu sadece bir eserin adı değil, onun yaşam pusulasıydı. Temeli tasavvufa dayanıyor, yani maldan, mülkten, egodan, seni dünyaya bağlayan her şeyden arınma fikri. Ama Neyzen'in farkı ne biliyor musunuz? O bu felsefeyi tekkelerde değil, sokaklarda yaşadı. Onun için hiçlik bir teori değil, hayatın ta kendisiydi. Pratik bir eylemdi. Peki bu felsefe lafta mı kalmış? Asla. Dinleyin. Sultan Reşat'tan ödül olarak tam 30 altın lira alıyor. Saraydan çıkar çıkmaz ne yapıyor dersiniz? Hepsini ama istisnasız hepsini sokaktaki yoksul arabacılara dağıtıyor. Başka bir gün sırtındaki yepyeni takım elbiseyi çıkarıp paçavralar içindeki bir adama giydiriyor. Ya da en inanılmazı kendi onuruna düzenlenen jübilede toplanan bütün parayı eşim ameliyat olacak diyen tanımadığı bir adama bir saniye bile düşünmeden veriyor. İşte onun için paranın, mülkün değeri tam olarak buydu. Sıfır. Ve onun hayata bakışını anlamak için şu detay gerçekten kilit bir öneme sahip. Sık sık kaldığı akıl hastanelerine ne diyordu biliyor musunuz? Kalafat yeri. Yani tamirhane. Hapishane değil, tamirhane. Ne zaman içkiden, dünyanın gürültüsünden yorulsa kendi isteğiyle gidip orada dinleniyor, kendini onarıyordu. Bu aslında hayatının ne kadar da kendi kontrolünde olduğunun en net kanıtıdır.
Peki, bu kadar fırtınalı, bu kadar dolu dolu bir hayattan geriye ne kaldı? Şimdi Neyzen Tevfik'in kültürümüz ve sanatımız üzerindeki o kalıcı etkisine odaklanalım.
Onun mirasını üç ana başlıkta toplayabiliriz. Birincisi, tabii ki eşi benzeri görülmemiş bir ney virtüözü olması. İkincisi, edebiyat tarihine adını altın harflerle yazdırmış bir hiciv ustası. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, bütün yaşamıyla ortaya koyduğu radikal bir filozof olması. Müzikteki dehasının ne seviyede olduğunu anlamak için Avrupalı bir uzmanın sözüne kulak verelim. Dresden Operası'nın direktörü onu dinleyince şok oluyor ve diyor ki bu adam sadece çalmıyor, o an beste yapıyor. Yani tamamen doğaçlama, anlık bir yaratım. İşte böyle olağanüstü bir yetenekten bahsediyoruz.
Bu kadar keskin, bu kadar asi bir karakterin ardında bir de pamuk gibi bir kalp vardı. En sevdiği köpeği Mernuş öldüğünde ona bildiğiniz cenaze töreni düzenliyor. Kendi ipek gömleğine sarıyor, akıl hastanesindeki dostlarıyla birlikte onu gömerken de hüngür hüngür ağlıyor. Bu da onun hayvanlara bile uzanan o derin sevgi kapasitesini gösteren dokunaklı bir an.
Vefatının ardından duyulan saygıyı ve üzüntüyü en iyi anlatanlardan biri de bir başka efsane, Aşık Veysel oluyor. Onun için yaktığı bu ağıt bir ustanın diğerine vedasıdır ve Neyzen'in sanat dünyasındaki yerinin ne kadar büyük olduğunu gösterir. Sonuç olarak başladığımız yere geri dönüyoruz. Neyzen Tevfik kimdi? Akıl hastanelerini evi belleyen bir deli mi? Hiçlik felsefesini yaşayan bir filozof mu? Yoksa tüm kuralları ve beklentileri reddeden zamanının en özgür ruhu mu? Belki de hepsiydi, karar sizin.